Tam oraya halacığım. Tam oraya ama kafamı ezmeden. Heh.
Sen de adam gibi kaldır o zaman.
Ah, ne kadar ayıp. Halanım ben senin.
Babam dönene kadar amcamdın hani.
Tamam işte bunları büyüyünce unutma. Bu cefakar kadın bana hem halalık hem amcalık yaptı dersin. Belim koptu.
Oo!
Hoş geldiniz Feridun amca.
Hoş bulduk.
İyi bağladın ama.
Gözümü kim kapatıyor?
Güvenilir biri.
Aa. Baban ne zaman geliyor?
Bir beyin meselesi varmış.
Beyin mi?
Babamın işleri işte. Sen oğluna sürpriz söylemedin değil mi? Onlar biraz arkadaş oldular ya. Senin oğlun babam söylerse sürpriz bozulur.
Keşke bana da bir sürpriz olsa.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir bakayım şöyle sana. Sen ne güzel olmuşsun.
Ay niye? Fazla mı olmuş?
Yok canım. İçinden geldiyse demek ki. E tabii kocanın aklanması şerefine.
Nilüfer.
Tamam tamam. Abim nerede?
O ne demek? Sen arayacaktın.
Ben mi?
Bir bahane bulup çağıracağım dedin ya.
Ya ben yapacağım demedim. Sen öyle yap dedim.
Ha, akıl verdin yani Nilüfer. Çok sağ ol. Ya ben mesafe koymaya çalışıyorum arama. Allah Allah. Niye yani eski kocama sürpriz yapan insan olayım?
Oğlum millet geldi.
Yok mu şimdi abinin haberi?
Ya sen ararsın, çağırırsın, baş başa dersin. Ay Yağmur bunları da ben mi öğreteceğim sana? Yaşanmıştır flört zamanları.
Oldu. Yok artık.
Hadi canım, hadi. Sen ara, hatırlat. O uçarak gelir zaten. Selim hazır mı mangallar? Yanıyor mu? Hoş geldiniz.
Ben de tam seni arayacaktım. Ya şey diyorum ben bir yemeğe mi gelsem?
Gelme.
Sen nasıl bir kadınsın ya? O kadar zorlu günler geçirdim yani biraz ilgiyi hak etmiyor muyum ha?
Neredesin sen?
Ya şimdi işte şubeden çağırdılar bu beyin meselesini konuşmak istiyorlar da.
Hala beyin diyor ya. Bir konum atacağım şimdi, oraya gel.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Ya yok bir şey konuşacağım seninle. Gel işte.
Tamam, hatırlıyorsun en son konum hattında ne olduğunu. Barbie mi nedir? Neyse anladın sen beni.
MKC beni sinir etme, gel diyorsam gel.
Peki bir şey soracağım. Baş başa mı olacağız?
Baş başa olacağız.
Gerçekten mi?
MKC hadi, hadi, hadi.
Ya
Efendim baba.
Neredesin lan sen?
Şubeye yürüyorum.
Aylak aylak geziyorsun yani ha?
Kaçak hayatından saklanmaktan sıkıldım. Biraz adım atayım dedim.
Boş boş gezeceğine babacını kendin pişir kendin yeciye götür bakalım.
Ne oldu? Oğlunu mu özledin sen?
Ben seni 11 yaşına kadar özledim. Ergen olduktan sonra kazmaya döndün. Bütün sevimliliğini kaybettin lan. <laughs> Hadi yürü git.
Kimsin lan sen?
Abi dur.
Kimsin?
Abi ateş etme. Abi ateş etme ne olur.
Ne?
Semih'in ikiziyim ben. Melih. Abi ne olur ateş etme.
Ne istiyorsun?
Kardeşimin intikamını almak. Düşmanlarımız ortak.
İkizin kime çalışıyordu?
Adını bilmiyorum. Ama sizin onların peşinde olduğunuzu biliyorum. O yüzden size geldim.
Nereden biliyorsun lan sen bizi?
Abi sen benim GBT'me bir baktırsana.
Bak Allah'ım hala tutuyorum abdestim bozulmasın diye. Lütfen ama lütfen bu akşamki yemekte yardımcım ol. Tam hissediyorum zaten ibreyi bana döndürüyorsun. Belasın sen var ya, bela. Ne oldu ha? Yürüyüp gidemedin değil mi? İlla başına bir bela buldun. Lan bu Semih'in ikizi.
Sen nereden biliyorsun?
Ya öyle bir numara olmak kolay değil. Ya öyle senin gibi başı vurup uyumuyoruz biz. Araştırıyoruz. İkiz? Nasıl havalar Rusya'da? Ha? Bilgisayar işi falan?
Abi ben keşke seni takip etseymişim ya.
İşte kedi olalı bir fare yakalamış. Gel buraya. Gel.
Hadi anlat bakalım fare.
Bilgisayar mühendisiyim ben. Hani 3 yıl önce bankalar çöktü ya, insanlar ATM'lerden para çekemedi. O işi bana Semih yaptırdı. Bunun patronuyla Amerika arasında para transferi varmış. Adam yakalanmak üzereymiş. Ben de korsan saldırısı gibi gösterip çökerttim sistemi.
Bayağı korsansın yani.
İşte GBT'de o çıkacak zaten.
Bu görüntülü konuşma falan dedin. Semih'in deposunu. Bilgisayarlardan, koordinatlardan falan çözdün yani. Gidiyoruz.
Siz gidin. Benim zaten işim vardı. Güzel sen halledersin Barca. Sen de bu. Tamam ben beyin olmaya falan gidiyorum. Sen bu sokak işlerine, ben de bu normal işler. Bir de hayır hayır. Ne yapıyorsun? İşim var diyorum sana. Hani yanımdaydın ha? Gerçi kaç yıl oldu baş başa yemek yiyeceğiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.